Selam olsun Serhat illerimize, selam olsun güneşin ilk doğduğu topraklara, selam olsun ata baba yurduna, selam olsun tüm gönül dostlarımıza. Serhat şehrimiz Iğdır'ımızın güzel köylerinden eski ismi Kiti, yeni ismi Çalpala köyünden tüm hemşerilerimize, tüm gönül dostlarımıza, tüm takipçilerimize sevgi, saygı ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Bu köyün yeri bizde ayrıdır. Çünkü benim çok değerli kadim dostum merhum rahmetli Fatih Aksoy'un köyü. Biz de rahmetli Fatih Aksoy'un geldiğimiz gün kardeşi değerli Tayfun Aksoy'la birlikte Fatih Aksoy'un gittik, mezarını ziyaret ettik. Fatiha'mızı okuduk. Tabii hüzünlendik, duygulandık. Genç yaşta cavan bir arkadaşımızı, cavan bir hemşerimizi kaybettik. Onun da bizde bir burukluk yarattı. Ama köyüne geldik. Şu an Çalpala köyünde, Kiti köyünde nektariler yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Biz de geldik, nektarileri tattık, tadına vardık. Gerçekten de Iğdır'ın en güzel nektari şeftalinin yetiştirdiği köy Çalpala, eski ismi Kiti köyündeyiz. Kameraman arkadaşım Ercan Nefis yaklaşırsa böyle bir gezelim bakalım. Bu güzellik adeta kendimizi cennet bahçelerinde, cennet köşelerinde hisseder gibi oldum. Böyle bir güzellik, böyle bir ambiyans, böyle bir güzelliği ilk defa geldik, gördük. Tabii Iğdır'ın yeri bizde farklıdır. Yurt dışında yaşayan hemşerilerimize, şehir dışında özellikle metropol şehirlerde, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Bursa'da, ya Türkiye'nin 81 ilinde yaşayan gönül dostlarımıza, hemşerilerimize Serhat şehri Iğdır'ımızdan 3 devlete sınır olan, bir tarafı Azerbaycan, bir tarafı İran, bir tarafı Ermenistan olan, yani böyle bir il yok. Gerçekten Doğu'nun Çukurova'sı, Doğu'nun Paris'i, Doğu'nun incisi Serhat şehri Iğdır'ımızdan. Ben de TV programcısı, yapımcısı, organizatörü ve aynı zamanda bu bölgelere, bu yörelere gelip hizmet etmekten bir Tuzlucalı olarak kendimden gurur duyuyorum. Sizler için nektarin koparacağız. Hem sizler için yiyeceğiz hem de kendim için tatacağız. Tayfun bura mı Tayfun? Aa maşallah, şöyle baksana. Ay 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 ay. Ay maşallah ya. Neylerinden topla. Sevgili gönül dostlarım, Çalpala Kiti köyündeki nektarları hem sizin için hem de kendimiz için tatacağız. Değerli kardeşimiz Sayın Tayfun kardeşimiz de bu bölgede, bu yörede sevilen, sayılan çok değerli bir dostumuz, kardeşimiz. Geldiğimiz günden beri ilgi, alaka, misafirperverliğinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Mikrofonu da kendisine uzatalım bakalım neler söyleyecek. Evet Tayfuncuğum, getirdin bizi nektarlı bağına getirdin. Köyünüzde bizi ağırladın. Semaver yaktın. Ayrıyeten yine bizi çok güzel karşıladın. Ve bu nektarlının, şeftalinin sırrı nedir? Niye Kiti şeftalisi? Neden? Öğrenelim senden.
Abi öncelikle hoş geldiniz köyümüze. Şu an Günel Elbuz'un şeyindeyiz, bahçesindeyiz. Öncelikle yani eskiden beri de yani Çalpala köyünde şeftali meşhur.
Yani normalde ben bunu söylemezdim ama normalde köylülerimiz şeftali zamanı küser.
<laughs> Önce nektarini çıkıyor, daha sonra şeftali çıkıyor değil mi?
Aynen.
Kaçıncı ayda çıkıyor şeftali?
Önce nektar çıkıyor. Şeftali de 10. 11. ayda çıkması lazım yani.
Yani iki ay sonra.
Aynen.
Yani 2 ay sonra.
Aynen öyle. Öncelikle ilk başta nektarı çıkar köyümüzden. Sonra zefaran diyoruz biz şeftaliye.
He, zafer.
Başka sorunuz varsa?
Başka da geldik, seni gördük. Annenin elini öptük. Yine köylülerle hasbihal ettik. Güzel bir ambiyans oldu. Güzel bir çekim oldu. Biz de bölgemize, yöremize hizmet etmeye gelmişiz. Yaklaşık 20 gündür buradayız. Böyle bir bağda dolaşalım bakalım. <laughs> Bağımızda başka ne var? Ay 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 ay. Şöyle maşallah ya, maşallah da maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Dalından koparıyorsunuz böyle. Kıpkırmızı adeta nar gibi. Tadına doyum olmuyor. Tayfun kardeşim sana teşekkür ediyoruz. Allah seni var etsin. Allah tabii kameraman arkadaşım Ercan Nefis zaten bize mecal vermiyor.
Kameraman arkadaşın da yiyor.
Nektarları 3-3 götürür, 5-5. <laughs> Bize mecal vermiyor. Ya ağaçlara böyle baktıkça insanın şeyi ufku açılıyor. Hele gel ya, bu ne ya, maşallah maşallah. Yani hangi ağaca gireceğimizi şaşırdık ya. Bak şuraya. Yani gerçekten bu yıl Iğdır'da bolluk bereketlik var. Havalar sıcak geçiyor. Havalar sıcak geçtiği zaman meyvelerde hem olgunlaşıyor hem de tadı farklı. Çünkü buranın iklim koşulları Serhat Kars'ımıza, Ardahan'ımıza göre biraz daha sıcak geçiyor. Mevsimleri ilkbahar, yaz ve sonbahara doğru zaten tüm meyveler, sebzeler çıkmış oluyor. Biz de geldik Çalpala Köyü'ne, Kiti Köyü'ne ziyaret ettik. Buradaki köylülere, değerli Fatih kardeşimizin, rahmetli Fatih kardeşimizin kardeşi Tayfun'a da teşekkür ediyoruz. Bizi güzel ağırladı. Biz de geldik, burada çekimimizi yaptık. Başka bir köyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kıyas Çimen'le hayat devam ediyor. Bizleri takip edin. Bizler sizleri seviyoruz. Sizler bizim için önemlisiniz. Biz de sevenlerimizi, sevdiklerimizle birlikte hem Serhat illerimizde hem de köylerde, ilçelerde çekimlerimiz devam edecek. Kameraman arkadaşım Sayın Ercan Nefis'e, beyaz mikrofona gerçekten teşekkür ediyorum. O da çok bu işe meyilli, hevesli, güzel işler yapıyor. Ben değerli hemşerilerime çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir köyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Neftali'den ve Şeftali'den de <laughs> ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Toplayak mı?